Burada amacımız o süslü pazarlama cümlelerinin arkasına bakmak ve size aslında neyin söylenmediğini, neyin saklandığını göstermek. İlk durağımız belki de en masum görünen ama en çok kafa karıştıran konu: rakamlar. Evet, yanlış duymadınız. Kat numarası, metrekare gibi en temel, en somut bilgilerin bile nasıl birer aldatmacaya dönüşebildiğini şimdi hep birlikte göreceğiz.
Ve işte karşınızda meşhur kat yalanı. Belki de piyasada en sık rastlanan yanlış bilgi bu. İlanda bir kat numarası görürsünüz, heyecanla binanın önüne gidersiniz, kafanızı kaldırıp saymaya başlarsınız ve sonuç tutmaz. Tıpkı buradaki örnekte olduğu gibi. Basit gibi duruyor ama inanın inanılmaz yaygın bir durum bu.
Peki, bir binanın katı nasıl doğru sayılır? Öyleyse size basit bir rehber. Unutmayın, en önemli kural, binanın ana giriş kapısını bulun ve onun üstünden saymaya başlayın. Zemin kattaki dükkanları da sayıma dahil edin ama otopark veya bodrumdaki kot daireleri sakın katmayın. Bu basit adımlarla ilk görsel kontrolünüzü kolayca yapabilirsiniz. Gözle saymak iyi bir başlangıç, evet. Ama sakın bununla yetinmeyin çünkü işin %100 doğrusu, sorgulanamaz gerçeği tek bir yerde yazar. O da belediye kayıtlarıdır. İster online e-imar sisteminden bakın, ister yapı ruhsatını isteyin, isterseniz de mimari projeyi inceleyin. Binanın gerçek kat bilgisini size şaşmaz bir şekilde verecek olan tek yer burasıdır.